Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda daha sizlere Skoda için bir önceki videomuzda rüzgarlık yapmıştık. Ee, bu rüzgarlıktan sonra bugünkü videomuzda ise camlarımıza film atacağız. Simsiyah film olacak. Böyle mafya tarzında gezeceğiz. Yani gezeceğiz değil de mafya tarzında bir araç yapacağız. Yani biraz da öyle olacak. Böyle ama şey mafya tarzında. Hani biraz değişik bir mafya olacak. Mavi renkli. Her neyse arkadaşlar, e, camımıza film atacağız. Bunun nasıl yapılacağını söyleyeyim. İlk başta aşağıda vereceğim Discord linkine gidip e, indirin. Bu arada multiplayer'dayım. Skoda sadece multiplayer'da var. E, aşağıda verdiğim Discord linkine gidebilirsiniz. Eğer ki Discord linkinde bulamazsanız veya arayıp da bulamadıysanız benim Discord linkime gelip tıklayıp e, benim Discord sunucuma gelip bir tane emojiye tıklayarak e, perminizi alabilir. Perminizi aldıktan sonra ise e, M P Mods adında bir dosya var. O da var. O odadan ise paylaşmış olduğum videonun e, kullandığım modun mesaj linki var. Orada da anlattım nasıl e, gideceğinize dair. Şimdi bugün yapacağımız şey e, anlattım zaten ne olduğunu. Cam filmi çekeceğiz. Oradan gidip bulabilirsiniz yani modun linkini vesaire. Şimdi yapmamız gereken ilk şey hızlı kayıt almak. Hızlı kaydımızı nasıl alıyoruz? Scroll lock tuşuna basarak veya del tuşuna basarak, e, ben customladığım için del tuşuna basarak hızlı kaydımızı alıyoruz veya siz hangisini yaptıysanız o hızlı kayıt tuşuna basın, quick save alıyoruz. Quick save'imizi aldıktan sonra e, masa üstüne erişim sağlıyoruz. Değişmiş olabilir. Bu arada modu indirdiğiniz zaman e, sizde hata verecektir. İndirme kısmında hata verecektir. Bu hatanın sebebi ise virüs olarak algılıyor R A R'ın içindeki dosyaları. Ondan dolayı Defender'ı kapatmayı unutmayın. Defender'ınızı Windows Defender e, kapatın yani off, de off. <laughs> O kadar da şeyim yok. Bunu kapatın. E, kapattıktan sonra ise modunuzu açın. Bugün cam filmi yapacağımız için cam filmini yaptım. E, ben bunu Türkçeleştirdim. Şimdi ilk başta yapmamız gereken nereye atacağımızı öğrenmemiz lazım. Ondan dolayı e, buraya bakıyoruz. E, yine e, doksan sekiz megabayt e, local mod olarak konvertlemiş. Ona da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir önceki videoda fazlasıyla teşekkür etmiştik. Şimdi ise home diyor. Home dediği kısım Euro Truck belgelerim dosyası. E, local mods adında bir dosya oluşturmamız lazım. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten modu kurmuş olmanız lazım. Eğer yok sadece bir tanesini yapacaksanız ise local mod dosyasını e, sağ klik yapıyorsunuz. Yeni klasör oluşturuyorsunuz. İsmini ise e, local alttan tire mods yazıyorsunuz. Alttan tire olması gerekiyor. Boşluk değil. Bunu yaptıktan sonra ise ben modu kanal nerede? Heh. E, modu bulduktan sonra ise size verilen R A R'ı direkt olarak içine atıyorsunuz.
Atıyorsunuz. Attıktan sonra burada oluyor. Bu dosyanın içine de girip kontrol de edebilirsiniz. Kontrol etme, e, etmenize pek gerek yok. Zaten modu attınız. E, dosyamız burada. Kod dosyamız. Ondan sonra profilimize, hızlı kaydımızı almıştık. Profilimize gidiyoruz. Profiles kısmına geliyoruz. Saatimize bakıyoruz. yirmi yirmi üç, yirmi yirmi bir. Geliyoruz. Save, quick save. GameScene'imizi S L L'nin içine atıyoruz. GameScene'imizi çalıştırıyoruz. Ardından GameScene'imizi çalıştırdıktan sonra buraya inbox veya and mail alttan tire C T R L araş-, e, aratıyoruz. Her ikisi de aynı yere yazıp aratıyoruz. Bir daha aratıyoruz ve ardından burası geliyor. Her zaman bir arttırıyoruz. otuz altı idi, otuz yedi yapıyoruz. Sizde bir, iki, üç de olabilir. beş, altı da olabilir. on, yirmi de olabilir. Her zaman bir arttırıyoruz. Sadece bir sayı arttırıyoruz. Onar onar değil. yediyi e, yazdık. Ardından buraya bir kere enter basıyoruz. Bize burada hazır inbox verilmiş. Bu inbox'ımızı kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sırasıyla geldiği için ben de otuz beş, otuz altı yapıyorum. Siz de beş ise altı yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra ise mail C T R L kodunu kopyalıyorsunuz. Ve burada, e, inbox one def two def middle to enter middle middle to middle, ortanın ortası. E, iki defin arasına, inbox'ın altındaki iki defin arasına iki kere enter yapıyorsunuz ve ortadaki boşluğa bunu yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra ise buraya aksesuar kodunu ekleyeceğiz. Ama bunda hani hiç tırı, e, aracınıza gram bir şey eklemeniz, eklememeniz halinde her türlü modu çalıştıracaksınız. Nasıl çalıştıracaksınız? Evet, bir çocuk daha konuştu. Oyun arkada açık. Bir dakika. Evet, e, ondan sonra buraya geliyoruz. Buraya kopyalayalım. Hiçbir şekilde tırınızda parça olmamasına rağmen modu ekleyebilirsiniz. Nasıl eklersiniz? Kontrol F yapıyoruz. Skoda nokta e, little superb, lan yanlış yazdım, slash data yazıyorsunuz ve yukarıya bastığınız zaman sizi datanın olduğu yere götürecek. Burada datanın altına iki enter yapıyorsunuz. Size verdiğim bu kopyalıyor. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra şu nemlesini kopyalıyor.
Yapıştırıp bunu yirmi bir yapıyorsunuz ve ardından kaydediyorsunuz. Save, save, Control S yaparak kaydediyorsunuz. Ardından yapmanız gereken şey oyunun içerisine girip hızlı kaydı çalıştırmak. Şimdi ise oyunun içerisine girip hızlı kaydımızı çalıştırmak. Evet arkadaşlar, e, şimdi oyunun içerisindeyiz. Bu arada online'da olduğumu göstermek amacıyla şöyle gördüğünüz gibi oyuncu geçiyor. Bir tane Antalya, Antalyalı, Antal, Antal. Ee, geliyoruz buraya. Ee, kaydet yükle, oyunu yükle, hızlı kayıt, quick save, yep. Ondan sonra çalıştırdıktan çalıştırdıktan sonra bekliyoruz yüklenmesini için. Modumuz geldi. Gördüğünüz gibi modumuz çalışıyor arkadaşlar. Yani simsiyah olduk. Geçen de siyahtık. Yine siyah olduk. Şekil oldu. Mod is working. Uh, truckersmp working. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz çalışıyor. Işıklar belli olmuyor. Çünkü üstünde kaplama var. Ama yine güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi multiplayer'deyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz çalışıyor. Şekil bir araç oldu. Şimdi birazdan birazdan değil de iki gün sonra ee, üstte bagaj nasıl eklenir videosu gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu modun kurulumu da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. See you later man. Thank you for watching.